Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size bu Coin Master mobil oyununda sınırsız kaynak üretmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi, bu numarayı zaten kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve bu eğitimi dikkatlice izleyin ve tüm adımları izleyin. İşlemleri birkaç dakika içinde tamamlayacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, Coin Master uygulamamı açtım. Şimdi aşağı kaydırın ve Coin Master köylerime gidin. Ve Coin Master profilime tıklayın. Şimdi Coin Master kimliğimi veya kullanıcı adımı kopyalayın. Ve mağaza düğmesine tıklayın. Ve Coin Master uygulama hesabımın 116.000 coin ve 510 spin'e sahip olduğunu göster. Ücretsiz Coin Master Coins and Spin'inizi nasıl alırsınız? Videonun tamamını izleyin ve bu şekilde siz de ücretsiz Coins and Spin kazanacaksınız. Şimdi, açıklamadan veya video ekranından bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya tarama için tercih ettiğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya kmspins.site web sitemize gidin. Bu web sayfasında Coin Master'ınızı görmelisiniz ve 3 adımı tamamlamalısınız. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin ve ardından Coins Box Plus düğmesine ve Spin Box Plus düğmesine tıklayın. Şimdi, Oluştur düğmesine tıklayın. Coin Master kimliğinizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi, Tamam düğmesine tıklayın. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Ve Devam et düğmesine tıklayın. Şimdi yapılması gereken tek şey, bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot suistimalini önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. Bu işlem için videoyu hızlandıralım.
Arkadaşlar, iki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi Coin Master uygulamamı açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar üretildi. İyi çalıştı ve bu Coin Master oyununa kaynaklar eklendi.